Merhaba arkadaşlar. Bugün eFootball oynuyoruz. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arda Güler diyorsanız dört, Lamine Yamal diyorsanız on yazın lütfen yorumlara. Lütfen abone olun. Lütfen abone olanlar candır, kraldır, adamdır. Abone olmayanlar, onlara kalp atmam yorumlarda ama seviyorumdur. Herkesi seviyorum. Ve oyunumuza girdik. Ha, şurada ödüllerimizi alalım. Burada sezon bitti falan diyor. Güncellendi diyor. Burada Etos Seviye diye biri gelmiş. Kutulardan şunu alalım hemen. Arkadaşlar bir maç yapıp çıkacağım galiba. Odegaard şeylerine girdik. Buraları sonra alırız arkadaşlar. Şimdi hadi gelin maça. Arkadaşlık maçı. Bir e bir odayı oluştur. Burada girmeyeceğim tabii ki. Arkadaşımla yapmayacağım. E-Futbol Ligi'ne gireceğim. Burada oynayacağım. Burada tabii oynanıyorsa oynanıyormuş. Hemen oynayalım arkadaşlar. Bayern Münih'im benim takımım. Adam benden düşük oynuyormuş. Bakalım nasıl oynuyor ama. Önemli olan o. Lütfen like atmayı, like ve hype atmayı, abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi yedeklerde Neymar falan var. Buraya bakabilirsiniz. Chiesa. Kadromda bu şekilde. Bayern Münih teknik direktörü Okan Buruk değil, Dani Rebars diye biri. Oha. Yüklenecek oyuncu Phil Foden'mış. Yüklenecek oyuncu Phil Foden. Messi falan var. Foden'ı nasıl çıkardın lan? Arkadaşlar şimdi maça başlıyoruz. Hype atıyorsanız atın. Canınız sağ olsun ama abone ve like hemen atmanız lazım. Messi, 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 Phil Foden, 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 direkt, direkt, direkt.
Direkten döndü. Donnarumma. Gimenez. Donnarumma. Vurdu topu. Arkadaşlar like ve hype atmayı atabiliyorsanız atın da ben hype demeyeceğim bir daha. Lütfen abone olmayı falan, abone ve like atmayı lütfen unutmayın. Ücretsiz. Hemen aç kumandayla izliyorsan tıkla, tıkla. Azıcık zor olabilir. Tıkla. Sonra bırak. Telefonla izliyorsan hemen çok kolay, bir saniyeni almaz. Tıklayacaksın, yan, yan tuşa basacaksın. Bitti. Sonra da abone oldun. Like de attın. Sonra hemen du- durdurdun. Like ve hype ve şey attın. Abone. Sonra da videonu izleyebilirsin. Donnarumma. Bu arada sıfır sıfır hala. Foden. Adam hep aynı taktiği yapmaya çalışıyor. Biz yemeyiz ama. Messi. Valverde gidiyor. Valverde. Vadavukor. Valverde. Caicedo. Lionel Messi. Cristiano Ronaldo. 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 Ve gol. Arkadaşlar bugün bu kadar. Bay bay.